Arkadaşlar e, dün Melanur peşinde koşmuştuk oğlumla beraber, Uygar'la beraber. Bugün oğlum gelmedi sıcaktan dolayı. Hava da çok bozuktu. Silifke'de üç gündür iki gündür Poyraz esiyor. Daha yeni durdu. Ee, başka bir arkadaşımla beraber çıkacağız. Kısmetimizi yoklayacağız. Ee, Melanur'a devam. Herkese rast gelsin. Arkadaşlar çok melanur tuttuk ama hepsi bebiş. Çok küçükler. Yani bugün hiç irisi vurmadı. Olan da hep geri saldık.
Yok be.
Geliyor. Geliyor çok bebiş. Bakın. Gerçekten. Şöyle tutuyorum. Gerçekten bebiş. Hepsi bebek. Bunları ne yapacağız? Geri salacağız ki ee, dedelere ebelere gelsin. Herkese rast gelsin.